Dünya bir gölgeliktir. Eğer gölgenin peşinde koşarsan ancak yorulursun ve dünyana ulaşamazsın. Fakat kendini güneşe yönlendirirsen gölgen peşinde gelir. Değerli arkadaşlar, bu şekilde veya buna benzer bir şekilde mutlaka siz de öğüt dinlemişsinizdir veya okumuşsunuzdur. Şimdi bu güneşe yönelme ve dünyanın peşinden gelmesi, insanın hayatına kolay bir şekilde bereketin, huzurun ve afiyetin girmesini inceleyelim. İki açıdan inceleyelim. Hem bunun hakkında, bununla ilgili bilimsel araştırmalar, çalışmalar var mı? Varsa onların getirdiği netice ne? Ne öğretiyor bize? Ve aynı zamanda dinimizin ayet-i kerime ışığında öğrettiği ve bizim aslında uygulamayı unuttuğumuz mevzulara şöyle ele alacağız. Bu video içerisinde nasıl uygulamaya geçeceğinizi de öğreneceksiniz. Şimdi bu mevzuyu bilimsel açıdan başlayalım anlatmaya. Değerli arkadaşlar, bir önceki videomuzda bahsetmiştik. Bilinçlenme cetveli diye bir şey var. Bu 40 yıllık bir çalışma neticesinde yaklaşık 250 bin insanın katıldığı, rahatsızlığı olan insanlar, bunlar gerçekten tedaviye ihtiyacı olan insanların katıldığı ve genel tıbbın çözüm bulamadığı insanlar katılıyorlar bu programa ve içinde bulundukları karma duygu dünyasını değiştirip çok huzur veren bir bilinçlenme seviyesine varıyorlar. Şimdi örneğin değerli arkadaşlar, bu terapiye giren, bu eğitimi alan insanlar örneğin korku duygusuyla manevi dünyalara alt üst olmuş. Bu alt üst olma neticesinde bedenlerinde, zihinlerinde, bedenlerin herhangi bir alanında ve hayatlarının birçok alanında negatif etki yaratmış. Bu insanlar bu korku çemberi içerisinde kaldıkları sürece hiçbir değişiklik olmuyor. Hastalıkların hemen hemen %95'i, bu da tespit edilmiş bir şey, %95'i psikosomatik hastalıklar. Yani aslında insanın psikolojisinin içinde bulunduğu negatif şartlar altında meydana gelen hastalıklar. %95'i böyle. İnsanın doğasında aslında olmayan ve bu psikolojik olarak negatif bir duygu konumunda kilitlendiğinden dolayı meydana gelen hastalıklardan bahsediyorum. Şimdi değerli arkadaşlar, korku bir insana hakimse bu insan hayatında bir şey değiştiremez. Belki düzelmesini ister. Bunlar niye başıma geliyor diye devamlı belki düşünür, konuşur bunu ama asıl meydana gelmesinin nedeni onun ruh halinin olduğunu anlaması lazım. Onu değiştirmediği sürece hayatında hiçbir şey değişmez. Herkes bir çıkış yolu arıyor. Herkes çok kolay karar vermek istiyor, doğru karar vermek istiyor vesaire vesaire. Ama böyle bir manevi ruh halinde Kendisine ne beklediğini bilmeyen ve devamlı onun endişesi içerisinde olan insanlar karar vermekte de çok zorlanırlar. Şimdi değerli arkadaşlar, bu yapılan araştırmada ve o tedaviyi gören insanların aldıkları geri dönüşümde, verdikleri geri dönüşümde korkan insanların hayata bakış açıları hemen hemen aynı. Hayatın çok tehlikeli bir ortam olduğunu ve aynı zamanda Allah'a bakış açıları da hemen hemen aynı. Allah'ın cezalandırıcı, ürkütücü bir şey olduğunu inanıyorlar, telakki ediyorlar. Bu araştırmalarda ortaya çıkan bir tablo değerli arkadaşlar. Şimdi tedavi sürecinde bu insanları korkudan kurtarıp kendilerini nasıl kurtarabileceklerini de öğrettikten sonra bu insanların, tabi burada arada belki 10 tane basamak var. 10 tane bilinçlenme seviyesi var. Seviyesi. Ben şimdi burada kısa kesmek için korkudan insanın tevekküle çıkmasından bahsediyorum. Burada korkudan kurtuldu, kendisini geliştirdi ve bu kişi tevekkül seviyesine çıktı. Değerli arkadaşlar, yapılan araştırmalar neticesinde tevekkül seviyesine, bilinç seviyesi tevekküle ulaşmış. Bakın, bilinç seviyesi sadece düşünce ve geçici olan bir duygu değil. Yerleşmiş bir hissiyat oluyor. Yerleşmiş bir hissiyat. Artık dünyaya o hissiyatı devamlı farklı bir renk veriyor. Hayatına farklı bir renk veriyor. Kendisine olan inancına farklı bir renk veriyor. Bir insan korkudan tevekküle yükselirse, bilincini oraya taşırsa ve orada hissiyatını yerleştirirse, yapılan tespitlere göre değerli arkadaşlar, araştırmalarda yapılan tespitlere göre bu insanın hayata bakış açısı tamamen değişiyor ve o seviyede bulunan insanların da hemen hemen hayata bakış açıları aynı. Aynı zamanda Yaradan'a karşı, Allah'a karşı bakış açıları da hemen hemen aynı. Hayatın çok fırsat sunduğunu, hayatın yaşanmaya değer olduğunu, şükür duygusunun canlı tutulmasının gerektiğini hisseden insanlar ve devamlı şükreden insanlar. Allah'ın affedici olduğunu, merhametinin çok geniş olduğuna inanan insanlar. Sadece söyleyen değil, gerçekten de hissiyatına yerleşmiş insanlar. Ve değerli arkadaşlar, bu tedaviyi görüp de bu seviyeye çıkabilen ve o tedavi sürecinde öğrendiklerini devamlı hayatında uyarlayan arkadaşlar, insanlar bu tevekkül seviyesine o kadar yer ediyorlar ki, yerleşiyorlar ki hayatlarında 180 derece değişim gözüküyor. 180 derece. Fırsatlar açılıyor, kapılar açılıyor vesaire vesaire. Bilinçlenme sayesinde hayatları 180 derece değişiyor ve bu anlattıklarım buraya kadar tamamen bilimsel olarak kanıtlanmış, kitapları açıp veya belgeselleri açıp baktığınızda kesinlikle bulacağınız mevzular değerli arkadaşlar. Şimdi bunun metafizik alanına girdiğini biliyorum. Ve belki bir gün teknoloji o kadar ilerleyecek ki bu metafizik alanında, insanın gözüyle göremediği alanda manevi perdelerin hakim olduğunu ve bunun gerçekten de hak olduğunu göreceğiz. Ama bunlar şu an 40 yıllık bir deneyim, bir tecrübe ve 250 bine yakın insanın katıldığı ve ortaya çıkan tablonun neticesi değerli arkadaşlar. Bu da bilimsel olarak sabit ve tescillenmiş. Şimdi ayet-i kerimelere gelelim. Değerli arkadaşlar bakın, Talak suresinde şu şekilde geçiyor. Estaizu billah ve men yettegillâhe yec'al lehu mehraca ve yerzukhu min haythu la yahtesib ve men yetevekkel alallahi fehuve hasbuh innallâhe bâliğu emrih kad cealallahu likulli şeyin kadra. Mana veriyorum. Ve men yettegillâhe yec'al lehu mehraca. Kim Allah'a karşı takva ile yaklaşırsa yec'al lehu mehraca, ona mutlaka bir kapı açar. Ona çıkış yolu gösterir. Ve men yetevekkel alallahi fehuve hasbuh. Kim Allah'a tevekkül ederse o ona yeter. Bu ayeti kerime zaten bize bu mevzuyu çok açık bir şekilde söylüyor değerli arkadaşlar. Bunu kavrayabilirsek, bunu hissiyatımız haline getirebilirsek, o zaman karar vermeniz gerektiği zaman çok kolay karar verebileceksiniz. Çünkü sizin için karar zaten Cenab-ı Hak vermiş olacak, kapıyı açacak, siz onu hissedeceksiniz. Ama o hissiyata varmak, o işte insanın kişisel olarak gelişmesi gereken noktalardan bir tanesi. Çünkü bu devirde aklı her şeyden üstün tutuluyor. Her şeyden üstün tutuyoruz ve bize eğitim yoluyla da bu telkin ediliyor. Kalbini dinleme eğitimi, kalbine yönelme eğitimi verilmediği için insan hayatı boyunca bazen aklı vesvese veriyor, bir yol gösteriyor, bunun doğru olduğunu, bunun olması gerektiğini, işte sistemin böyle işlediğini, fakat kalbin çok farklı bir şey istediği durumların ortasında kalıyor insan. Ve kalp böyle seslenirken, akıl böyle derken kararsız kalıyoruz. Ve dolayısıyla değerli arkadaşlar, yapacağımız şey şu. Ayet ışığında öğrendiklerimizi ve bilimsel olarak da kanıtlanmış olan mevzuları kullanıp aklımızı susturacağız. Aklımızı bir kere diyeceğiz ki bak, her şey burada ortada, buna teslim olma vakti geldi. Ben artık kalbime yönelmeyi, kalbimi dinlemeyi öğrenmek ve bu sayede gelişmek istiyorum diyeceksiniz. Bakın yine hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz buyuruyor. İnsanoğlunun vücudunda bir et parçası vardır. Eğer o hastalanırsa tüm beden hastalanır. Eğer o sağlık bulursa o zaman tüm beden sağlık bulur. Sahabe-i kiram soruyor, ya Resulullah nedir o? O kalptir buyuruyor Peygamber Efendimiz. Eğer kalbimiz sağlıklı olursa o zaman tüm bedenimiz sağlıklı ve hayatımız da istediğimiz doğrultuda gerçekleşir değerli, değerli arkadaşlar. Yine bir ayet-i kerimede bakın, kalbin nasıl sağlık bulacağı sorusu şimdi ortaya çıkıyor. Bir ayet-i kerimede şu şekilde buyuruyor. Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub. Agah-ı mütenebbih olun, kulaklarınızı kamburlayın. Ancak Allah'ı zikrederek kalbiniz tatmin olur buyuruluyor. Yani Ve gerçekten de bu araştırmaya eğer bakacak olursanız, Amerika'da yapılan bu araştırma neticesinde teslimiyet yolunu öğreterek insanlara Allah'a yaklaştırmanın yolunu buluyorlar. Ve bu ayet-i kerimede zaten Allah'ı düşünerek, onu zikrederek kalbin tatmin olacağını ve tevekkül seviyesine varacağını bize izah ediyor. Değerli arkadaşlar, bu videonun umarım ki sizi farklı bir perspektiften olaya bakmanıza vesile olmuştur ve düşünmenize vesile olmuştur. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.